Toplumların kalkınması ilim ve irfana bağlıdır. Bir toplum ilme, irfana değer verdiği sürece ilerler, kalkınır. İlmi, irfanı temsil edecekler. Kur'an'ı temsil edecekler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mirasçıları olmaları hasabıyla da Efendimizin ahlakını temsil edecekler. Önemli olan talebelerin çokluğu değildir. O ilmi nasıl hayatlarına taşıyorlar, nasıl yaşıyorlar, nasıl yaşatıyorlar, o bizim için önemli. Afganistan'da verilen ilimle Türkiye'de verilen ilim arasında çok büyük bir fark var. Türkiye'mizde daha ziyade ilim bir bilgi şeklinde insanlara sunuluyor, veriliyor. Türkçemizde bir söz var. Ağanın eli e, tutulmaz.
Hocam selamünaleyküm, hoş geldiniz.
Ve aleykümselam ve rahmetullah.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Hoş bulduk. Elhamdülillah çok iyiyiz. Sizleri sormalı. Sizler de iyisiniz.
Allah razı olsun. Sağ olun hocam. Hocam hemen sorulara geçmek istiyorum.
Buyurun.
Ee, öncelikle Navid Yusufzai kimdir? Kendinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Nahmeduhu ve nusalli ala rasulihil kerim ve ba'd. Değerli kardeşim, ben Navid Yusufzai bin dokuz yüz doksan beş yılında Kabil'in Bagrami ilçesinde dünyaya geldim. İlkokul ve ortaokulumu Kabil'de okudum. Liseyi okumak üzere Kayseri'ye geldik ve Kayseri'de Uluslararası İmam Hatip Lisesi'nde iki bin on yılında başladım. iki bin on dört yılında Kayseri Uluslararası İmam Hatip Okulu'ndan elhamdülillah mezun olduk. Okulla beraber hafızlığımı da Kayseri'de tamamladım. Liseyi bitirdikten sonra Marmara İlahiyat'a geçtim. Marmara İlahiyat'ta lisansı elhamdülillah iki bin on sekizde tamamladım ve hali hazırda Yalova'da tefsir alanında yüksek lisans yapmaktayım. Evli ve bir çocuk babasıyım.
Aktif Vakfı'yla nasıl tanıştınız? O süreçten bahsedebilir misiniz?
Marmara'da okurken Hulusi Efendi yurdunda kalıyorduk. Yurtta Semih Hoca ile tanıştık. Semih Hoca arada sırada bize ek derslerinden bahsediyordu. Ben de merak ettim. Dedim hani ben de vakfı göreyim. Beraber gittik ve vakfı gördük. Bu şekilde Aktif Vakfı'yla bağımız oluştu. Aktif Vakfı'na ben de bu gidişten sonra başladım. Ve elhamdülillah dört beş sene kesintisiz olarak vakfın düzenlediği seminerlere düzenli olarak katıldım.
Ayrıca bir gönüllüsü olduğunuz vakıf, değil mi?
Tabii Afganistan'da da benim bir eğitim merkezi kurma projem vardı. Projeyi bir gün Yusuf hocamla paylaştım. Çok sevindi, takdir etti ve bu konuda bize destek çıkacağını söylediler. Sağ olsunlar beni kayınpederiyle görüştürdüler, Ali Bağcı hocayla. Ali Bağcı hocamla bu projeyi paylaştığımda o da takdir etti ve bir an önce ön çalışmaları yapmamı söylediler. Ön çalışmalara başladık.
Ve kısa zamanda Afganistan'da babama ait bir odada on öğrenciyle eğitim çalışmalarımıza start verdik. Başlarda bu on öğrenciye biz iki hoca tuttuk ve öğrencilerimize aylık burs da veriyorduk. Baktık çevrede insanların rağbeti eğitim merkezimize artıyor ve artık eğitim merkezimize başvuranların sayısı yüz öğrenciye yakın bir seviyeye ulaştı.
İnşallah.
Biz de ne yaptık? Babamla istişare ettik ve dedik ki iki katlı bir binanız var. Bunu eğitim merkezimize şey yapsanız, vakfetseniz nasıl olur? O da hay hay neden olmasın dediler ve eğitim merkezini oraya taşıdık. Oraya taşındıktan sonra tabii ki vakfın bize sunduğu imkanlar da elhamdülillah giderek arttı ve böylece biz daha ciddi eğitim çalışmalarına başladık. Şu an Kabil'de eğitim merkezimize bağlı müstakil bir binamız da elhamdülillah var. Yakında binanın inşaatı tamamen bitecek ve öğrencilerimiz yeni yere taşınacaklar. Bu yeni yerde inşallah daha fazla imkanla, daha fazla öğrenci sayısıyla eğitimlerimize, hizmetlerimize devam edeceğiz.
Cavanan Poya Eğitim Merkezi olarak ciddi bir eğitim hareketi başlattınız. Biraz bize çalışmalarınızdan bahsedebilir misiniz?
Cavanan Poya Eğitim Merkezi elhamdülillah kısa bir sürede beklediğimizin de ötesinde gelişti ve gelişmeye de devam ediyor. Eğitim merkezimizde Kur'an-ı Kerim, hadis, tefsir, tecvid, fıkıh, siyer, İslam tarihi ve diğer İslami ilimler olmak üzere biz öğrencilerimize matematik, biyoloji ve benzeri ilimlerden alanında uzman hocalar tarafından verdiriyoruz. Öğrencilerimiz hem İslami ilimlerden haberdar olsunlar hem de fenni ilimlerden ne yapsınlar? Eğitim merkezimizde okuduklarını dünyaya entegre edebilsinler. Yani sadece okudukları zihinlerinde ve kitaplarında kalmasın. O okuduklarını çağın bilgisiyle de entegre edecek şekilde öğrensinler, okusunlar istiyoruz.
Eğitimde öncelikli kitleniz hanımlar. Bunun bir sebebi var mı?
Az önce ifade ettiğim gibi bu eğitim hareketi evimizde başladı. Evimizde başladığı için de e, buluğ çağına ermiş namahrem erkeklerin evimize girmesini hem ben hem ailem hem diğer insanlar hoş karşılamadık. Dolayısıyla öncelikle bu eğitim hareketini hanımlardan başlatmak istedik. Bizim hanım evlenmeden önce de kendi bir medresesi vardı. Yaklaşık yetmiş seksen talebeye bu medresede hizmet veriyordu ve onun da evimizde kurduğumuz eğitim merkezimizde faaliyetlerine devam etmesini şey yapıyordu, arzuluyorduk. Bu şekilde eğitim faaliyetimizi hanımlardan başlatmayı uygun gördük ve fiilen de başlattık.
Allah nasip ederse yeni yerimizde erkeklere yönelik de hizmetlerimiz olacaktır. Erkekleri de eğitim faaliyetimizden mahrum bırakmayacağız.
Eğitim merkezinin Afganistan'ın kalkınmasındaki payından bahseder misiniz?
Malumunuz toplumların kalkınması ilim ve irfana bağlıdır. Bir toplum ilme, irfana değer verdiği sürece ilerler, kalkınır. Ama ilimden, irfandan uzaklaştığı takdirde o kadar geriler ve maalesef ilerleyemez. Afganistan'da olsun, diğer yerlerde olsun her bir eğitim kurumu aslında bizim için büyük önem arz eder. Çünkü bu eğitim kurumları tabii ki Allah'ın rızasını hedef edindiği sürece insanlığa, ülkelerimize ciddi manada insan yetiştirir. Her biri bizim için dediğim gibi gönlümüzde büyük bir yeri vardır. Eğitim merkezimizde yaklaşık dört yüz talebemiz var hala hazırda. Bu dört yüz talebeye biz sadece İslami ilimlere ve fenli ilimlere okutmuyoruz. Aynı zamanda bu talebelere adab-ı muaşeret ve usve-i hasene nasıl olunabilir onu hocalarımızda fiili olarak göstermeye de çalışıyoruz. Talebelerin aslında canlı Kur'an olmalarını biz ne yapıyoruz? Arzuluyoruz ve toplumda ilmi, irfanı temsil edecekler. Kur'an'ı temsil edecekler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mirasçıları olmaları hasabıyla da Efendimizin ahlakını temsil edecekler. Bu aslında Afganistan için çok büyük bir katkıdır. Talebelerimizin sayısı arttıkça Afganistan'a olan katkımız da o denli ne yapar? Fazlalaşır ve büyük olur. Önemli olan talebelerin çokluğu değildir. O ilmi nasıl hayatlarına taşıyorlar, nasıl yaşıyorlar, nasıl yaşatıyorlar, o bizim için önemli. İnşallah talebelerimiz ilmi temsil edecek kadar ahlaklı olurlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıyla ahlaklanırlar. O ahlakı hem kendi hayatlarına, hem ailelerinin hayatlarına, hem de diğer insanların hayatlarına taşırlar. Umidimiz bu.
Hükümet değişikliğinin sizin faaliyetlerinize müsbet veya menfi bir tesiri oldu mu?
Hükümetin değişmesiyle eğitim merkezimizdeki öğrencilerin sayısı giderek artırmaya devam ediyor. Eski hükümette insanların çoğu daha ziyade dünyaya meylederlerdi. İlme, irfana rağbet oldukça azalmıştı. Yeni hükümetin iş başına gelmesiyle beraber sadece bizim eğitim merkezimizde değil, diğer eğitim kurumlarına da rağbet giderek artıyor. Eğitim merkezimize yeni hükümetin gelmesi olumlu manada etkisi oldu.
Türkiye'de uzun zaman bulundunuz ve birçok çalışmalara dahil oldunuz. Türkiye'deki çalışmalarınızla Afganistan'daki çalışmalarınızı karşılaştırmanızı istiyoruz.
Malumunuz Türkiye'miz Son yüzyılda birçok baskıya maruz kaldı. Bu baskılardan en fazla olumsuz manada etkilenen İslami kesim oldu, İslami ilimler oldu. Afganistan'da birçok baskıya maruz kaldı. Ama halk batıdan gelen insanları kolaylıkla kabul etmediler. Böyle olunca da kendi hüviyetlerini, kendi öz kimliklerini koruyabildiler ve Afganistan'ın her yerinde İslami ilimler eskisi gibi olmasa da yine okunmaya, okutmaya devam etti ve hala elhamdülillah o şekildedir. Türkiye'mizde ise hani malumunuz birçok süreçten geçti. Başta İslami ilimler okumak şöyle dursun, hani Müslümanların namaz kılınmasına bile ne yapılmıyordu? Doğru düzgün müsaade edilmiyordu. Ezan dahi Türkçe okunmaya başlanmıştı. Diğer İslami değerlere sahip çıkmak zaten yasaktı. Türkiye'miz bu manada iki bin yıllarına kadar pek fazla İslami ilimlerle tanışamadı Türk halkı. iki bin yılından sonra Türkiye'deki kardeşlerimiz yavaş yavaş tekrar İslami hüviyetlerine dönmeye başladılar. İslami ilimleri okumaya başladılar ve İslami ilimlere rağbet giderek Türkiye'mizde arttı. Afganistan'da ise medreseler zaten vardı, e, faaliyetlerine devam etti. Bu manada hani Afganistan'da ilmi faaliyetler daha ciddi bir şekilde sunuluyordu. Talebeler orada sekiz dokuz senelik bir eğitim faaliyetinden sonra e, icazet alıp alim diyebileceğimiz kıvama geliyorlardı. Türkiye'de ise iki bin yılından sonra da hani tamamen İslami ilimleri okumak burada da mümkün olmuyordu. Üniversitelerde verilen bilgiler anahtar mahiyeti taşıyordu. Tamamen ilmi vermiyordu. Basit bazı bilgiler hani üniversitelerde öğretiliyordu. Son zamanlarda Türkiye'de de elhamdülillah medreselerin sayısı arttı ve şu an hani Aktif Vakfı gibi bazı yerlerde sekiz dokuz senelik ilmi müfredat uygulanıyor ve inşallah sonunda da çok kaliteli, değerli alimler, hocalar buralardan çıkarlar.
Eskiden medreselerimizde başta Farsça gramer olmak üzere birçok Farsça kitap okunur ve okutulurdu. Fakat günümüzde artık yok. Sizce buradaki İslami ilimler eğitim kurumlarında Farsça öğretilmeli mi? Öğretilmezse neler kaybetmemize yol açar?
Malumunuz Arapçadan sonra İslami literatürde en fazla Farsça ile kitap yazılmıştır ve bu eserlerin, kitapların çoğu el yazmaları olarak kütüphanelerde bulunuyor. Biz Farsçayı öğrendiğimiz takdirde ne yapabiliriz? Bu el yazmalarından, Farsça ile yazılmış İslami eserlerden ve diğer eserlerden istifade edebileceğiz. Farsçayı öğrenmediğimiz takdirde işte bu bilgi birikiminden mahrum kalacağız. Farsça zarif bir dil, edebi bir dil. Alimlerimiz Farsça ile birçok eser kaleme almışlar ve İslam yani toplumlarına sunmuşlar.
Dolayısıyla ecdadımızın Farsça yazdıklarından istifade etmemiz lazım. Bu eserler hepimizin sermayesidir. Sadece Afganistan halkının veya Farsça konuşan İran halkının sermayesi değil, bütün İslam aleminin sermayesidir. Dolayısıyla Müslümanlar olarak başta Arapçayı öğrenmemiz lazım. Arapçayı öğrendikten sonra da bu eserleri okuyabilecek kadar Farsça öğrenmemiz lazım rahatlıkla diyebilirim.
Buradaki medreselerde verilen eğitimle Afganistan'daki medreselerde verilen eğitim arasında bir fark var mı? Bölgesel, kültürel ve sosyolojik faktörleri göz önünde bulundurursak farklar olmalı mı?
Az önce bahsettiğim gibi Afganistan'da verilen ilimle Türkiye'de verilen ilim arasında çok büyük bir fark var. Türkiye'mizde daha ziyade ilim bir bilgi şeklinde insanlara sunuluyor, veriliyor. Afganistan'da ise on yedinci yüzyılda Hindistan'da yaşamış e, Nizamül Mulk adlı alimimizin düzenlediği sekiz yıllık bir müfredat uygulanıyor öğrencilere. O müfredat İslami ilimler okutuluyor ve nihayetinde orada medreselerde okuyan talebeler bir alim olacak şeklinde medreselerden mezun oluyorlar. Ama Türkiye'mizde ise daha ziyade sathi ve basit bir düzeyde İslami ilimler okutuluyor. Aslında Türkiye'mizde de böyle medreselerin çoğalması lazım. Ee, sadece insanlara bilgi değil, gerçekten ilmi ne yapmamız lazım? Vermemiz lazım, okutmamız lazım. İnsanlarımız Türkiye'mizde ciddi manada alim olsunlar. İslami ilimleri baştan sona kadar okuyup vakıf olsunlar. Çok fark olmaması lazım kanaatindeyim. Çünkü İslami ilimler her yerde, İslami ilimler Türkiye'mizde olsun, Afganistan'da olsun, diğer yerlerde olsun. Yani bu manada fark olmaması lazım. Bilakis Türkiye'de verilen İslami ilimler diğer ülkelere verilen ilimlere nazaran daha fazla, daha ciddi bir şekilde okutulmalı ki diğer İslam ülkeleri de Türkiye'yi örnek alsınlar ve canlansınlar, dirilsinler.
Hocam yani bu ifadelerinizden aslında Türkiye'nin dünya Müslümanları açısından bir örnek ülke olduğunu çıkarıyoruz. Doğru mu hocam?
Doğrudur. Türkiye'miz zaten öyle. Şu an Müslümanlar Türkiye'ye ümit bağlıyorlar.
Bugün eserlerinden yararlandığımız birçok alim, Molla Ali Yülkari, Molla Cami vesaire Afganistan bölgesinden geliyor. Bugün neden hala bu zatlar gibi alimler yetişmiyor?
Maalesef hilafetin yıkılmasıyla <laughs> ümmet yetim kaldı, öksüz kaldı. Böyle olunca da dünyanın neresinde olursa olsun o ciddi alimleri göremiyor. Sadece bu Afganistan için geçerli değil. Tabii konumuz Afganistan ama yani dünyanın birçok yerinde bu tabloyla ne yazık ki karşılaşamıyoruz. Hilafetin yıkılmasıyla beraber İslam ülkeleri zayıflamaya başladı ve birçok oyuna alet oldular. Afganistan da bu ülkelerden birisi. Her ne kadar dış güçlerin Afganistan'a girmesi, oraya işgal etmesi kolay olmadı ve bundan sonra da olmayacak inşallah. Ama ne yaptılar? Dış güçler ellerinden geldiğince oradaki Müslümanları Boş şeylerle oyalamaya başladılar ve bunu becerdiler, başardılar. Medreselerde tamam, medreseler ayakta, İslami ilimler okutuluyor. Fakat eski imkanlar, eski hani alimleri ne yapamıyoruz? Medreselerde göremiyoruz. Zaten öyle ciddi bir alim çıktığında hemen onu ne yapıyorlar? Ya patlatarak veya başka bir hileyle onu ortadan kaldırıyorlar ve insanların o alimlerden istifade etmesini bir şekilde önlüyorlar. Afganistan son asırda birçok alimini kaybetti. Bu alimlerin çoğu gerçekten hani İslami kesimlere, topluma çok faydası, katkısı olan alimler. Ama bu garibanlar bir şekilde ya minberde ya mihrapta ya da medresesine giderken ya da medresesinden dönerken ortadan kaldırıldılar ve istedikleri şekilde hizmet etmelerini engellediler. İnşallah eskisi gibi yine alimlerimiz çıkar. Molla Cami gibi, Molla Ali Kari gibi, Teftazani gibi ve diğer alimler gibi Afganistan'da inşallah ciddi manada alimler yetiştirir. Toplumumuza ve diğer Müslüman toplumlara hizmetlerini sunarlar. Umidimiz bu.
Yayınımızı seyrettikten sonra illaki destek olmak isteyen olacaktır Türkiye'den. Size destek olmak isteyenler hangi yolla destek olabilirler?
Türkçemizde bir söz var. Ağanın e, eli e, tutulmaz. <laughs> E, yani bu eğitim kurumları insanların yaptığı bağışlarla mevcudiyetlerini sürdürüyorlar. Eskiden eğitim kurumları kalıcı gelirleri vardı. Vakıflarla, başka hani yollarla gelirlerini o şekilde elde ediyorlardı. Ama şu an maalesef eğitim kurumları daha fazla halkın bağışlarına bağlanmış, muhtaç olmuş vaziyette. Aktif Vakfı aracılığıyla, Almanya'daki Aktive Jugend Vakfı aracılığıyla ya da bağışçılarımız eğitim merkezimize destek olabilirler. Bağışlarını bu şekilde gönderebilirler inşallah.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Allah razı olsun. Rabbim hizmetlerinizde muvaffak etsin, mahcup etmesin hocam.
Amin cümlemizden. Amin.